Arkadaşlar, Dying Light'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. The Following haritasında görevlere tam gaz devam ediyoruz. Cereyanlar gelsin diye bir görev var. Elektrik direğinden yalıtkan parçayı aldı. Tamamdır.
Araba burada dur. Yani
Gel. Evet, şu anda aracı tamiri ve modifiye ihtiyacı var. Arabanın desenlerini falan da geliştireceğiz, yapacağız ama etrafı kapatılmadığı müddetçe kötü oluyor. Desenler güzel görünmüyor. Yola baksana kanka, yol var mı?
evet.
Haritadan bak kanka, oraya nasıl? Hiçbir şey yok mu? Ne yapacağız? İneceğiz o zaman. Hadi inelim.
Burada alsak mı ya gelmişken?
Tamam, gelmişken alalım hadi.
Bir şeyi kapatabiliriz.
Bağırıyor birileri. Bağırıyor kanka, bağırıyor. Geldiler kanka, geldiler kanka. Hayatın zorluğuna geldi adam. Gel. Yazık. Güzel. Bir tane daha geliyor. Gel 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 gel. Koş koş koş. Oba! Tamam. Gel gel gel. Oba! Yürü.
Bu bir tanesini kapat. Yok. Oha.
Gel gel. Hop hadi Allah. Benim silah çok ses çıkartıyor kanka. Bütün herkes buraya topladık. Haberin olsun.
Buraya çıkabilir.
Gel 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 gel. Koş koş koş. Gel. Gel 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 gel. Hop gel. Mecburen böyle bir şeyler yapmak zorunda kaldım. Hayatın zorluğunu göğüs gerdim. Kapıyı nasıl kapatacağım? Buraya kapatılıyor mu? Bence kapatılıyordur burası. Arabayı içeri alalım.
Evet.
Kapat lan kapıları. Trafo nerede? Tamam.
Son bir tane şarkı var. Onu hallettim.
Ağzına tüküreyim. Yaratıklar bağırıyor. Ananı sattığımın oğlu. Ne işin var lan burada? Geri zekalı. Tamam, sen yukarı çıkıyorsun değil mi şu an?
Burada.
Tamam. Gel boş ver gel.
Bayağı uzakta görev. yirmi iki kilometre diyordu, beş kilometre geldik ya. Kardeşim, güzel kardeşim benim, buraya nasıl? Şey, güzel silah, çok bayağı silah güzel. Şimdi bize ne diyor? Barajın yanındaki santraldeki Ali ile buluş diyor. Tamam, Ali nerede?
Evet, gördüm seni.
Tamam. Tepede falan olmasın Ali.
Yok gördüm seni.
İşlemiyor lan bunlara.
What's going on here? Well, if it isn't Kyle Crane. Great to see you. And this dare disturb him. His prayer actually... Yes, since you offered. When this ancient piece of shit broke down, the main transfer station.
Tamam. Barajın içine gir.
Böyle sana dört yüz milyon atayım mı?
Alabilirim. Hasarı kaç, ona göre alayım.
Yap, en iyisi. Gel.
Bayağı iyi.
Fuck, why is nothing ever simple?
Kanka. Kanka ananı bacını satayım, bu ne?
Orada oynar.
Kanka yukarı çık, yukarı çık. Kancayla kancayla tırman. Hasar şey kanka, kalkan açıldı. Kalkan açıldı, bayağı açıldı. Tamam.
Aha, sonra lan.
Of. Bu galiba en büyükleriydi ya.
Aşağı mı?
Kanka şu an aşağıya göstermiyor ama. Dur bakayım. Voltajı mı gösteriyor?
Buraya götürüyor. Buraya. Buraya.
Tamam.
Ali, I'm inside.
Süper.
Pulling the switch now.
Great.
Aşağı inecek bize zaten, belli zaten.
Arası
Try to find the main transfer switch.
Diyor ki çok güzel ama çalışmadı abi ya falan diyor.
It must be somewhere in there.
Aşağı gideceğiz. Evet, aşağıya aşağı aşağı. Tükürenler var değil mi? Evet.
benim de kötü.
Dur bakayım şöyle tabanca şeyle silahla biraz. Dying Light'ın sadece neyini sevmedim biliyor musun? Silah şeyleri çok saçma. Bro bunu niye kendi kendine değiştiriyorsun ya? Bir Ragnarok'un küllerini deneyelim abi.
God, I hate these things.
Lan deneyemedi ki. Kardeşim çok ağır atıyorsun ya. Vallahi çok ağır atıyorsun. Ne ya? Tamam.
Hello? The faceless said we
Nasıl burada var ya.
Tamam.
have to wrap this thing up. Please.
Ragnarok'un külleri güzel, sadece ağır.
Dar alanda kullanamaz mı?
Kankacığım buraya mı açıyoruz? Evet. Kanka düşmanlar geliyor. Kapıyı aç ve ateş edelim. Arkadan gelen var, arkadan gelen var, arkadan gelen var. Beyler. Ses çok çıkardım, geliyorlar.
Tamam, evet doğru, ağır vuruyor ama bayağı sağlam.
Crane, I managed to hide, but the baseless stayed outside, and I don't know what's going on there. It sounds... I won't go out until it's safe. Tell me when it's safe.
Yaktın lan.
Abi bu niye böyle hemen yakalıyor ki?
En yakın ya.
Tamam.
Burayı temizlememiz gerekiyor yani. Heh, gel.
Nerede Ali?
Okay, I think you're safe now.
Heh.
I don't know.
Ali.
He's dead now.
The mother...
Let's go, Ollie.
Yeah?
Ali bizi mahvettin Ali.
Just about...
Kesin oğlum, gitmek zorunda ol.
Need just a little more time.
Ne bağırıyorsun ya? Ali kanka biraz hızlı yapsan.
Really, really, really close now. Okay, this should do it.
So, power's back on for good?
It's back on for now, but this old rusty broken ass equipment, but make you no promises.
Tamam, Ali ile beraber görevimiz bitti. Ali kanka Allah'ından bul, biz gidiyoruz. Mahvetti bizi ya.
O güvenli bölge olmam burası.
Evet.
Stranger, please come.
Azizliği. Tırcıyla konuş.
Yeah, hey kid, what's going on?
Help me, mister! I fell into a hole and my brothers ran away.
Where are your parents?
They're dead. I'm scared, mister. There's something in here with me.
Where are you?
I'm in a warehouse near the dam. Will you help me? Help me, please, please.
All right, hang on, kid, I'm on my way.
Kanka hiçbir yere çarpmaz ve buraya gelir çarparsın. Bu da bende olur zaten. Devam. Hasbinallah veli vel vekil ya.
Ne oluyor lan? Kapılar bir şeyler açılıyor. Ev kurbağa mı? Gördün mü arkayı?
Ne?
Ev kurbağa diyor.
Sen?
Bilmiyorum. Kanka yine.
If it's parts you want, it's parts you can damn well. Good to meet you, Kyle Crane. Now listen here. These parts is mine.
Tamam, telsizdeki çocuk. Şimdi bize bağıran çocuk vardı, az önce bağırıyordu.
You want some? Sonny's.
Ona gidiyoruz. Arabamız arkada. Kanka kancamı kullanabilir miyim burada? Neden böyle?
Böyle değil mi?
Seni seni alayım, şunu sağdan alayım. Gel. Gel, buradan değil herhalde. Buradan gidiliyor mu? Yok ben çıkıyorum. Yok canım, kapalı değil burada ya. Uçacağım mı? Bu kadar sevmedim biliyor musun?
Ne yapıyor?
Diyor niye indi ki, bak buradan gidilebiliyormuş. Görüyor musun? Bilmiyormuş. Gel. Biliyor musun ama?
Hey, bud, you there? What were you and your brothers even doing in here?
We were looking for treasure. We came through a hole in the roof.
Akşam oldu, ne yaptın ya?
Kanka çocuğu bulacağız.
Okay, then tell me exactly where you are. Kid, hey.
<laughs>
Damn it.
İçeri girdim. Eyvah eyvah, saatimiz ötüyor.
Yapma be oğlum.
Hey, where are you? There's nothing in here.
Çocuk çukura sıkıştım falan dedi de nerede işte?
The hell?
The big guy's here. Big guy.
Dışarıda olabilir mi?
Big guy.
İçeri
Big guy. Big guy.
Çocukların sesleri geliyor.
Jesus, guys, can you keep it down? I mean, I appreciate the cheering section, but keep that up and I'll be drowning in biters down here.
Ha, doğru yere girdim.
Big guy. Big guy. Big guy. Big guy. Big guy. Big guy.
Tam yukarıdaymış lan çocuklar.
Big guy. Big guy. Big guy.
Hey, I'm serious. Shut up, guys.
Ne? Ananı bacını satayım, ne insan tuttu? Diğer tarafa git, diğer tarafa git.
Yürü be İzbandut ne ya?
Ben kaçtım valla.
Allah ya.
There's the big guy.
Hayatım zor mu şu an?
Molotof mu yapsam, ne yapsam?
Run! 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 You can take him!
Ödümü sıçtım hayatım molotof.
Come on, big guy! You can do it!
Lan bir şey atıyor sana lan.
Kanka molotof yap.
Gel gel gel. Gel. Ne oluyor lan?
O molotof attım kanka. Kanka kaç kanka. Kaç ağzına sıçtım onu valla. Dur.
Tamam.
Okay, he's down.
Of.
Let's get you guys out of here.
Killed him? Oh, no! No!
Ondan ne çıktı?
What?
Molotov pisi de biraz.
What?
I can't believe this!
Molotof.
You are supposed to lose!
Yaksana kanka.
I've had about enough of your little game, fellas.
Anahtar mı?
We found the keys! Go! Go!
Anahtar falan dedi bana. Bence bu taraf. Aynen. Yine çocuklar bizi kandırıyor. Yasir'e git diyor, tamam. Oğlum sürekli puanlar kazanıyoruz da çok zor lan. Bu nasıl bir harita abi?
Bas. Oo, oo, oo. Kanka çok hızlı koşuyor. Ananı yakaladı beni.
O araçlara mahvettik ya. Ulan. Ulan aracın lastiğini patlar.
Oy! Kanka lastiği boş ver.
Aracın lastiği patlar değil mi?
Galiba da bu bizi öldürecek. Sana rota çiziyorum. Sağ yaparsın ana caddeden. Sonra sol yapacaksın. Sonra zaten dümdüz devam etmen lazım.
Tamam.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Biz na nasıl bir şeyleri zombilerin içerisinde kanka? Kur'an çarpsın küfür edeceğim şimdi ha. Allah çarpsın küfür edeceğim ya. Anasını avradını ya. Sol devam et. Koş koş koş. Bu ne oğlum? Bunlar modifiye olmuş lan. Ha, bir daha var kanka, bir daha var. Kanka yakaladı galiba. Evet yakaladı. Kanka biz nereye geldik? Kanka suyun neresine temas etsek ölüyoruz.
Kanka bunlar ne ya? Oğlum ne kadar çok adamsınız ya. Onu satayım. Burası neresi? Kanka buradan doğru.
Ananı satayım kanka. Ecel kesenlerin bildiği yere geldik ya buraya. Kanka bize buraya mı gir demiş?
Kanka bilmiyorum da biraz hızlı kaçıyor abi.
Geri zekalı salak mısın ya sen?
O ne ya? Gülüyorum.
Yemin ederim oyun aptal ya.
<laughs>
Kur'an çarpsın. Salak herif ya.
Çok komik göründü ama.
Evet çok çok kötüydü ya.
Şunu kapı, şunu kapı.
Kur'an çarpsın The Following haritası kesinlikle oynanmaz.
Bakın biz niye karşı tarafa geçemiyoruz?
Bu nedir abi ya? Yani doğru.
İçeri girdik.
Huh. Hey, Jazir, who drew this?
Oh, that's not important. The kid keeps drawing something, but you know what?
Well, but...
Tamam, görev bitti mi? Tamam, burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın The Following'in bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdiden hoşçakalın arkadaşlar. Vallahi oynadığımız kadar oynayabiliyoruz. Bakalım şu arabayı falan geliştirmemiz lazım. Silahlarımızı geliştirmemiz lazım. Çünkü The Following'e yetemiyoruz galiba. Farklı kalıyor böyle. Hoşçakalın.